Arkadaşlar, ilk önce videoyu beğenin, daha sonra kanala abone olun, ondan sonra zil işaretine tıklayın. Eğer bunları yaptıysanız Ulvinity ailesine katılmış oldunuz demektir. İyi seyirler diliyoruz.
Arkadaşlar, fakiri kurtarmamız için hemen video like atmanız lazım arkadaşlar.
Benim adım Peter Parker.
Hemen video like atın. Like atın arkadaşlar.
Adaleti savunan kır.
Like atın. Çabuk like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin sayenizde fakiri kurtardık arkadaşlar.
Masumları koru kolla. Suçluları polise yolla.
Teşekkür ediyoruz.
Benim adım Peter Parker. Tehlikeyi bir bir kaldır. Suçluları ağa toslat. İyileri kolla üstad. Umudu yitirme genç adam, yanında bak senin hep örümcek adam. Speedy, şipşak, Spidey, Flash, şakaydı, şapşik, sen gardını al. Her yerde ağım, kopmaz ki bağım. Tehlike canım, susmaz iş bayım. Yenilmez takım, örümcek ağım. Aksiyon adım, durmuyor kanım. Bazen şehirler alt üst olur, sağa sola kaçışır harap olur. Spidey yetişir derman olur, ağlarını yolla. Bazen şehirler alt üst olur, sağa sola kaçışır harap olur. Spidey yetişir derman olur, ağlarını yolla. Gece gündüz ağlarla yaşarım, yaşarım. Hava kara süzülerek aşarım, aşarım. Ağlarıma yapış, geçmez ki sözün. İşte böyle apış, yetmez ki gücün. Hokus pokus doktor oktopus, problem olmaz gelsin topunuz. Kötülük yapışmış sıkıntı huyunuz. Yanlış hedef bro kazıldı kuyunuz. Hokus pokus doktor oktopus, problem olmaz gelsin topunuz. Kötülük yapışmış sıkıntı huyunuz. Yanlış hedef bro kazıldı kuyunuz. Bazen şehirler alt üst olur, sağa sola kaçışır harap olur. Spidey yetişir derman olur, ağlarını yolla. Bazen şehirler alt üst olur, sağa sola kaçışır harap olur. Spidey yetişir derman olur, ağlarını yolla. Bazen şehirler alt üst olur, sağa sola kaçışır harap olur. Spidey yetişir derman olur, ağlarını yolla. Bazen şehirler alt üst olur, sağa sola kaçışır harap olur. Spidey yetişir derman olur, ağlarını yolla.